Eşeysiz üreme çeşitleriyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Bakalım. Bir, sporlar mayoz ya da mitoz ile oluşabilir. Doğru. Bazı mantar çeşitlerinde mayozla, bazıları da mitoz ile oluşuyor. 2. Tomurcuklanarak üreyenlerde yavru birey ana bireye bağlı kalabilir. Evet, bağlı kalabilir, ayrı da eşeyebilir. Doğru. Partenogenezle oluşan canlı her zaman monoploiddir. Yani N kromozomudur diyor. Ama yanlış, çünkü bizim bildiğimiz bir de diploid partenogenez var ki oradaki oluşan canlı diploiddir. Rejenerasyonla üreyen canlıların vücudundan kopan parça yeni bir yavru oluşturabilir. Adı üstünde rejenerasyonla ürüyorsa yeni bir canlıyı oluşturabilir. Cevabımız 1, 2, 4, E oluyor. Yukarıda verilen eşeysiz üreme çeşitleriyle bu üremeyi gerçekleştiren aşağıdaki canlı eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Bir, hidrada görülebilir demiş. Tomurcuklanma ile üreme evet görülebilir. 2, planaryada rejenerasyon ile üreme doğru. 3, karayosunda sporlu üreme görülebilir. Bal arısında 4, partenogenez ile üreme görülebilir. Plazmodium'da 5, bölünerek üreme görülmez. Sporla ürer, bölünerek üreme kimde görülüyordu? Amip'te, Paramesyum'da, Öglena'da ama Plazmodium'da görülmez. Cevabımız E. Bitkiler aleminde üreme çeşitlerinden hangileri görülebilir diyor. Bir, sporlu üreme evet görülebilir tohumsuz bitkilerde. Partenogenez üreme hayır görülmez. Vejetatif üreme bitkilerin eşeysiz üreme çeşitleridir görülür. Rejenerasyon üreme görülmez arkadaşlar. 1 ve 3 cevabımız C. Yumru gövde yöntemiyle eşeysiz üretilen bir bitkinin özelliklerinden hangileri ana canlıdan farklı olabilir? Vejetatif, eşeysiz bir üremede oluşan canlının hücre sayısı farklı olabilir arkadaşlar. Kromozom sayısı hayır farklı olamaz. Eşeysiz ürüyor, mitoz temeline dayanıyor, değişmez kromozom sayısı. Hücresindeki organel sayısı da farklılık gösterebilir. Yani cevabımız 1 ve 3 D. Aşağıdaki şekil bir amip hücresinin üremesini göstermektedir. Buna göre amipin üremesiyle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Bakıyoruz, amipin eşeysiz üremesi ve bölünerek üremesi resmedilmiş. A. Eşeyli üreme çeşididir. Hayır, eşeysiz üreme çeşididir. B. Tomurcuklanma ile üremedir. Hayır, bölünerek üremedir. C. Çeşitlilik meydana gelir. Eşeysiz üremede mitoz temelinde çeşitlilik yok biliyoruz.
D. Mayoz esasına dayanır. Hayır, mitoz esasına dayanır. E. Hem karyokinez hem sitokinez gerçekleşir. Evet, önce çekirdek bölünmesi, sonra sitoplazma bölünmesi gerçekleşir. Bu nedenle cevabımız E. Kraliçe arının partenogenezle oluşturduğu erkek arılarla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. 1. N kromozomdurlar. Evet, biliyoruz ki partenogenezle erkek arılar oluşurken döllenme olmadığı için, döllenmemiş yumurtadan oluştukları için N kromozomudur. 2. Kalıtsal olarak birbirleriyle aynı yapıdadırlar. Döllenmemiş yumurtadan oluşuyor ama arkadaşlar yumurta mayoz bölünmeyle oluştuğu için kalıtsal olarak tamamen birbirleriyle de aynı yapıda değiller. Homolog kromozomlara sahip değildirler. N kromozomlu olduklarına göre sahip değildirler. Mayoz ile sperm üretebilirler. Hayır, N kromozomludurlar. Sperm üretirler ama mitoz üretirler. Bu da yanlış oluyor. Hangileri doğrudur dediği için 1 ve 3 cevabımız B. Eşeysiz üremenin görüldüğü bazı canlılardan özelliklerinden hangileri vejetatif üreme ve tomurcuklanma ile üremede ortaktır diyor arkadaşlar. Bir birey sayısı artışı tabii ki vejetatif de olsa, tomurcuklanmada da olsa sonuçta birey sayısı artar üremeden dolayı. Değişen ortam koşullarına dayanıksız bireylerin oluşması. Değişen ortam koşullarına dayanıksız bireyler oluşuyorsa arkadaşlar demek ki genetik özellikler değişmiyor, aynı kalıyor. Ortam değiştiği halde kendisi değişmediği için daha dayanıksız oluyor. Nasıl bölünmenin sonucunda, üremenin sonucunda canlının özellikleri değişmiyordu? Eşeysiz, yani X içinde geçerli. Tek hücreli canlılarda görülme, tomurcuklanarak üreme tek hücreli canlılarda görülse de arkadaşlar vejetatif üreme görülmüyor. Doğru cevabımız 1 ve 2 C. Deniz yıldızının bazı türleri kopan kolunu yenilerken bazı türlerinde ise kopan her bir kol kendini tamamlar ve yeni bireyler meydana gelir. Yani rejenerasyonla üremeden bahsediyor. Böylece deniz yıldızı eşeysiz üremeyle yeni deniz yıldızlarını oluşturur. Doğru. Deniz yıldızında görülen bu eşeysiz üreme çeşidinde olaylarından hangileri gerçekleşir? Crossing over gerçekleşir mi? Hayır. Çünkü mitoz bölünmeler görülüyor eşeysiz üremede. Döllenme yine yok eşeysiz üreme olduğuna göre ama mitoz gerçekleşiyor. Cevabımız yalnız 3 C arkadaşlar.
Aşağıdakilerden hangisi eşeysiz üremenin eşeyli üremeye göre avantajlarından biri değildir diyor arkadaşlar. A. Sahip olunan iyi ve faydalı özellikler korunur. Doğru, çünkü özelliklerde bir değişim olmuyor, temelinde mitoz var. B. Oluşan yeni bireylerin değişen çevre koşullarına uyum yeteneği artar. Şimdi değişen çevre koşullarına uyum yeteneğinin artması için özelliklerinde değişmesi lazım. Ama eşeysiz üremede özellikler aynı kalıyor. Onun için bu yanlış. Eş bulma, kur yapma gibi davranışlara gerek yoktur. Doğru. Ve bundan dolayı da D'de olduğu gibi daha kısa zamanda daha fazla birey oluşur. Tek bir ata yeterlidir. Adı üstünde eşeysiz üreme. O nedenle cevabımız B. Çilek, amip, deniz yıldızı. Yukarıdaki canlılardan hangilerinin eşeysiz üremesi için mitoz, hücre bölünmesi ve farklılaşma gereklidir? Buradaki önemli olan şey farklılaşma arkadaşlar. Biliyoruz ki çilek sürüncü gövdeyle eşeysiz ürerken mitoz geçiriyor, hücreler bölünüyor ve farklı doku ve organların oluşması için farklılaşma gerçekleşiyor. Deniz yıldızında da aynı şekilde ama amip de arkadaşlar tek hücreli bir canlı olduğu için doku ve organlara sahip olmadığı için farklılaşma da görünmüyor. Cevabımız yalnız 2, farklılaşma gereklidir dediği için cevabımız 1 ve 3 yani D. Aşağıdaki şekilde hidranın tomurcuklanması gösterilmiştir. Bu üreme şekliyle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Eşeysiz üreme şeklidir. Görselde gördüğünüz gibi hidranın tomurcuklanarak üremesi, yani eşeysiz üremesi gösterilmiş. Yani A doğru. B. Bölünerek üremedir. Hayır, tomurcuklanmalı ile üremedir. Mitoz temeline dayanır. Eşeysiz üremelerde böyle. Kalıtsal çeşitliliğe neden olmaz. Evet, yine eşeysiz üremenin özelliği. Tek bir ata yeterlidir. Gördüğünüz gibi de tek bir atadan yeni bir canlı oluşmuş. Doğrudur. B yanlış olduğu için cevabımız B oluyor. Bakterilerin bölünerek çoğalması sürecinde olaylarından hangileri gerçekleşir diyor. Bir, replikasyonun gerçekleşmesi. Evet. Neden? Çünkü öncelikle bir kere DNA'nın kendini eşlemesi gerekiyor. İki, kromozomların iyi ipliklerine tutunması. Bu mitozun özelliğidir arkadaşlar. Bakterilerde basit ikiye bölünme vardır. Mitoz esasına dayanmaz. Mitoz evreleri görülmez. Sitokinezin gerçekleşmesi, evet, sitoplazma bölünmesi de gerçekleşir. Yani gerçekleşenler 1 ve 3 D.
Mayoz ile oluşmuş haploid N kromozomlu yumurtadan döllenme olmaksızın yeni bireyler oluşmasına partenogenez denir. Doğru. Bal arılarında görülen haploid partenogenez için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor arkadaşlar. A. Erkek ve kraliçe arılar gamet üretme yeteneğine sahiptir. Evet, doğru. Erkek arı sperm mitozla, kraliçe arı mayozla yumurta üretme yeteneğine sahip. B. Kraliçe arının ürettiği yumurtalar genetik olarak birbirinden farklıdır. Evet, neden? Çünkü yumurtayı mayoz ile üretiyor. Buna da doğru diyelim. C. İşçi arılar döllenme sonucu oluşur. Evet, iki N kromozomludurlar ve döllenme sonucu oluşur. Bal arılarında cinsiyeti kromozom sayısı belirler. Evet, iki N'lerin hepsi dişi arı, N kromozomlar erkek arıdır. Bu da doğru arkadaşlar. E. Erkek arıların değişen ortam koşullarına dayanma güçleri aynıdır. Hayır, erkek arılar birbirinin aynısı değildir ki dayanma güçleri de aynı olsun. Çünkü kraliçe arının mayozla yumurta üretmesi sonucu oluştukları için E şıkkımız yanlış oluyor ama cevabımız da E oluyor. Planarya'nın vücudunun farklı kısımlarında farklı yönlerde yapılan kesimler sonucunda kesilen kısımların her birinden rejenerasyon ile yeni planaryalar oluşur. Bu olaya bakılarak hangisine ulaşılamaz diyor. 1. Canlı gelişmişliği arttıkça rejenerasyon yeteneği azalır. Her ne kadar doğru bir ifade olsa da arkadaşlar sadece bu bilgiye bakaraktan, bu paragrafa bakaraktan bunu söyleyemeyiz. Çünkü bir kıyaslama söz konusu değil. 2. Planarya'da rejenerasyon organizma düzeyinde üreme şeklindedir. Evet, çünkü organizma düzeyinde olduğu için yeni bir can oluşuyor. 3. Enine ve boyuna kesiler aynı sürede kendini rejenere eder. Bununla ilgili de bir bilgi verilmemiş yukarıda. Ulaşamayız. Hangilerine ulaşılamaz demiş? 1 ve 3 D. Çevresel şartların değişmediği ortamlarda canlılara avantaj sağlayan bölünme şekli için aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez diyor. Çevresel şartlar değişmediği halde eğer avantaj sağlıyorsa demek ki canlının özellikleri de değişmiyor. Yani nasıl üremedir? Eşeysiz üreme. Eşeysiz üreme için hangisi söylenemez? A. Temeli mitozdur. Doğru. B. Prokaryot canlılarda görülmez. Hayır, görülebilir. Bakterilerde bölünerek üreme eşeysiz üremedir mesela. C. Kapalı tohumlu bitkilerde de gerçekleşebilir. Evet, <clears throat> vejetatif üreme eşeysiz bir üreme çeşididir. Yeni oluşan canlılar birbirleriyle ve ana canlıyla aynı genetik özelliktedir. İki şıkkımız da doğru. Yanlış olan B şıkkında verilen olduğundan cevabımız B.
Kayısı bitkisine yapılan aşı uygulama yöntemi aşağıda şematize edilmiştir. Görüyoruz. Şekil incelendiğinde ifadelerinden hangileri doğru olur diyor. 1. Zamanla K'nın kalıtsal yapısı değişir. Hayır arkadaşlar, K'nın kalıtsal yapısına hiçbir şey olmaz, değişim olmaz. 2. E bitkisinin eşeysiz üremesidir. Evet, E bitkisinde aşılama ile üreme sağlanmış olduğu için eşeysiz üremesidir. 3. K, E'nin su, mineral ve organik madde ihtiyacını karşılar. Hayır. Neden karşılasın? E, fotosentez yapabilir. Kendi organik madde ihtiyacını karşılayabilir. Bu da yanlış oluyor. Hangisi doğrudur dediği için yalnız 2 yani A. Kertenkelenin tehlike anında kuyrukları kopar ve yerine bir süre sonra yeni kuyruk oluşur. Kertenkele kuyruğunun rejenerasyon sürecinde aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmez? A. Hücrelerde farklılaşma. Yeni bir organ yapıldığına göre burada arkadaşlar farklılaşma ister istemez olacaktır. Hücre sayısında artış tabii ki olur. Mitozla yapılıyor. Aynı DNA diziline sahip yeni hücreler oluşumu yine mitozdan bahsettiğimize göre aynı DNA diziline sahip olacak. Kertenkelenin canlılığını sürdürmesi evet tabii ki oluyor. Çünkü zaten tehlike anında hayatını kaybetmemek için böyle bir yola başvuruyor. E. Kopan parçadan yeni kertenkele oluşumu hayır. Bu gözlenmez. Çünkü kertenkelede rejenerasyon organ düzeyindedir. Organizma değil. Onun için yeni canlı oluşmaz. Cevabımız E. Aşağıda arılarda görülen partenogenez ve eşeyli üreme olayı şematize edilmiştir. Bakıyoruz arkadaşlar, şu kısım partenogenez, döllenmemiş yumurtadan oluşma. Şu kısım ise döllenmeyle oluşma yani eşeyli üreme. Buna göre ifadelerinden hangileri söylenemez? Bal arılarında dişi arılar eşeyli üremeyle, erkek arılar eşeysiz üremeyle partenogenezde oluşur. Evet, şekilde de görüyoruz. İki bal arılarında dişi arılar 2N döllenmeyle oluştukları için, erkek arılar döllenmemiş yumurtadan oluştukları için N kromozomudur. Doğru. Hem erkek hem de kraliçe arı üremede etkilidir. Evet, biri yumurta üretiyor, biri sperm üretiyor. 4. Spermler mayoz sonucu oluştukları için kalıtsal yapıları birbirinden farklıdır. Yanlış. Biliyoruz ki erkek arı spermlerini mayozla değil mitozla oluşturuyor. Hangisi yanlış oldu? Yalnız 4 yani A.
Yukarıda şekli verilen eşeysiz üreme çeşidi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez diyor. Bakıyoruz görselde bir bitkinin doku kültürü yöntemiyle çoğaltılması verilmiş arkadaşlar. A. Nesli tükenmekte olan canlıların çoğaltılması için kullanılır. Evet, kullanılır. Oluşan bitkiler kalıtsal olarak birbirine aynısıdır. Eşeysiz üremeden bahsediyoruz ve mitoz temeline dayanıyor. Ekonomik değeri yüksek bitkilerin çoğalması için tercih edilir. Evet, edilir. Bu yöntem hücre kültürü yöntemi olarak adlandırılır. Hayır, şuraya dikkat edelim arkadaşlar. Hücre değil, doku kültürü yöntemi olarak adlandırılır. Memeli hayvanların çoğaltılması için uygun bir yöntem değildir. Evet, değildir arkadaşlar. Daha çok bitkilerde kullanılır. Şuraya da yanlıştır işareti koyalım. Cevabımız D. Eşeysiz üreme olaylarından hangilerini sağlamaya yönelik biyolojik bir olaydır? Tür çeşitliliği, hayır, eşeysiz üremede tür çeşitliliği sağlanmaz, sağlanmaya da yönelik değildir. Hücre çeşitliliği de sağlanmaz. Birey sayısı artışı olur ve olması içindir. Hücre sayısı artışı da yine sağlanır arkadaşlar. Cevabımız 3 ve 4 C. Partenogenez ile üreme görülen arılarda aynı dişi ve erkek arıdan oluşan canlılardan hangilerinde kalıtsal çeşitliliğin olması beklenir? Bir işçi arı, evet, mayozla üretilmiş yumurta ve mayozla üretilmiş yine spermden oluştuğuna göre, döllenmeyle oluştuğuna göre kalıtsal çeşitlilik görülür aralarında. Kraliçe arı yine sperm ve yumurtanın birleşmesiyle, döllenmesiyle oluştuğu için çeşitlilik görülür. Erkek arı her ne kadar döllenme olmadan gerçekleşse de mayozla oluşmuş yumurtalardan gelişeceği için kalıtsal çeşitlilik görülür arkadaşlar. Yani cevabımız E 1, 2, 3.